Merhaba arkadaşlar, benim ismim Mustafa. Bugün biz Fire in the Hole oynuyoruz. Ve de Checkpoint'da bu Fire in the Hole, What on the Hill, at the Rock the Ground gibi falanlar var. Evet. Ve de ben de koşmalıyım çünkü onlar da beni itiliyorlar. Böyle. Bir de kafalarda da var. Kafalar, kafalar olan Easy Demon. Hayır, bir şey sormak çalışıyor. O birinciyi hatırlıyordunuz. Easy Demon. Fire in the Hole. Resim Fire in the Hole. O adam yaptığı için. Ve de son kez bu ve de ve de son kez olan da hard kafalı. Evet. Ve de burada hard müzik yapıyor. Ve de burada birisi saçma bir şeyler insan var. Fire in the Aa, bir şey kıyafetler satabiliriz bunda. Yardım lazım, düştüm ben. Lan! Arkadaşlar, benim pantolonuma bakın. Benim benim pantolon Easy Demon dönüştü. Dur. Kafamda Easy Demon ol, ol, olayım mı? Olacağım, olacağım. Easy Demon. Easy Demon kafa, Easy Demon pantolon. Find the hole istemedim. Easy Demon. Easy Demon. Easy De- Allah, niye Find the hole ya? Hayır, hayır. Lütfen oraya oradaki olan atma ya. Easy Demon kafa, Easy Demon pantolon. Oley. Bu arada nasıl pantolon aldım ya? Benim Robux'um yoktu. Find the hole. Ben senden istiyorum. Ben senden istiyorum. Giyeceğim normal. Normal find the hole. Yes! Bu arada o... Aa! Ben de bir şey diyecektim ki. Bu arada bunlar free. Bir şeyler alabilirsin ve de, ve de Easy Demon oldum. Hayır! Aa! Hayır! Hayır! Lütfen buradaki aldı lan. Olur. Aa! Yeter bu kadar ya. Şey arkadaşlar, öldüm de kendime. Allah, yine mi ya? Yine mi ya Allah? Yine. <gasps> Bu iyi dokudu. Buzu. Buzu yani. Koş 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 koş. Hayır, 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 hayır. Find the hole olmak istemiyorum. Find the hole olmak istemiyorum. Hayır, buradaki olan dokunmayacağım. Find the... Ben normal bacon olacağım. Hayır. <laughs> Find the hole oldum artık. <laughs> Lan bunlardan itiliyor bu arada. Bunlar tamamen itiliyor. Yani eğer onlara yakın geldiysen itiliyorsun. Hayır, hayır, ateşe doğru gitmek istemiyorum. Ateşe doğru gitmek istemiyorum.
Eğer kim yardım ettiyse ben onu ben onu um, sarılırım ben. Oh. Hayır! Hayır! Oğlum burada ne? Oh. Dur, burada bir yerde safety olan yerde durayım ya. İyi. İyi. Ya Allah, artık hard hard dönüştüm. Aslında buradaki na dokununca bir şeyler satabiliriz. Ayıcık alabilir miyim? <gasps> Ayıcık aldım. Bu ne la? Lan! Fire in the hole ayıcık mı? Dur. Dur dur dur. Ne duyduğunu bilemiyorum ya. Burada alamıyor diyor biraz. Ama birazcık da duyuyorum. Lesson find the hole olacağım. Ole. Oh. Aslında burada cube var. Burada şey olan. Nereye gitti cube? I love you. Do you want to be my friend? Yes. Aa! Lan bu ayıcıktan yüzümden bu beni iteledi. Aa! Heaven'a gidiyor. Ya! <laughs> Ben size ne yaptım? Dur. Dur, orada da alabilirim o zaman. Ha! Bunda da. Ha, zengin. Ya yine mi ya? Hayır, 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 hayır. Bu ne? Bu ne asıl? Go, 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 go. Lan beni uçurtma etti. Aa! Ben aşağı düşecektim ama o içecek beni yardım etti. Ya yardım etmedi ya da. Oğlum birisi beni itilemişti, ben onu içecek içince teleport ediyorum. Ve de ben de ateş aldım değil mi? E? Hayır. Bunu. Oo. Eğer neler aldıysan yardım ediyor seni. Oh! Hayır! Hayır ateş! Oo. Go go go. Lan. Dur. Oo. Hayır! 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 Bu ne? Bu şeyler. Oo, ölecektim ben. Ölecektim. Ölecektim ben. Oh, <laughs> ödüm koptu ölmesini. Ödüm koptu. Ateşi içeyim. Ve the fire in the hole ateş çıkıyor.
Ne, ne diyeyim lan? Lan! Oğlum teleport glitch yaptım. Ama nasıl çıkabilirim? O lan benim kafam. Find the hole arkamda artık. <laughs> I love you. Lan. Hmm. Ha? Aa, burada da asıl burada. Oğlum ben reset etmeliyim çünkü ben glitch ettim de. Hayır! Oh, iyi ki de onlar beni yardım etti. Ya da yok. Hı. Oğlum ben pek teleport yapıyorum ya. Aa. What on the hell with the find the hole? Yes! What on the hell and we find the hole? Ve de ben de easy demon'ım. Easy demon, easy demon, easy demon. Easy demon, easy demon. Ve de ben de... Aa, lan bu dikenlerden bir acıdı. Ve de ben de... Aa! Ve de ben de resim find the hole'um. Aa! İçeri... <laughs> Nice try, but it didn't kill for me. Nice try. Oh, teleport. <laughs> Aslında komik oluyor ya teleport etmekten. Başka ne alabilirim? Bunu alabilir miyim? Bunu da find the hot top mu bu la? Dur den bakma bakacağım. Find the hot top la. Nice try. <laughs> Find the hot top la. Ben de bir topu baksam lan aa, o. Artık ben de find the hole'um. O topu buldum. Artık bu find the hole yanımla gidiyorum. Aa! Lan find the hole lan. Kafana görüyorsunuz find the hole'u. Dur bir şey itelemek istiyorum. Nasıl olur? Oo, teleport. <laughs> Teleport, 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 tele tele teletop. Hayır. Lan, lan benim find the hole'um içinde. Aa, aa, uf. Koş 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 koş. Find the hole'lar çıkış. Aha da topum gitti. Topum nerede? Topum yok. Bye. Lan buradaki bacon gördünüz mü, uçtu burada.
Kim beni vuracak? Oha, dikene dol. Lan dikene dokununca easy demon oldum. <laughs> Ve de onu topu Fire in the Hole yaptım. Aa, aa, nice try. <laughs> Allah lan, uçak gibi itelediniz böyle. Um, bu arada. Oh, teleport. Ve de ben de üzül. Ve de ben de üzüldüm. Çünkü beni iteliyorlar. Yani şuna bakın. Lan <laughs> ya gördünüz mü? <laughs> Hmm, kim beni iteleyecek? Birisi itelesin beni. Benim teleportum var. Teleport. <laughs> Easy demon oldum. Oha! <laughs> Yine teleport. Lan yeter bu kadar. Yeter bu kadar. Oğlum ben çok eğleniyorum bunda. Bence o benim en sevdiğim oyunum. Find hole. Find him. Teleport. <laughs> Bence bu benim en sevdiğim oyunum. Bu benim en sevdiğim oyunum. Bunda da satayım. Aa, onu satamam. Okey. Uf. Oo, <laughs> easy demon oldum. Çünkü düşecektim az kaldı. Dur, dur, find the hole nerede? Artık mutluyum. Çünkü düşmedim. Çünkü teleport ettim. Dur. Ateşe doğru gideyim de. Lan! Buraya to Buraya taraf değil. Ateşe taraf. Ateşe taraf deliler. Aynı o resim oldum. Ah! Hadi ya. O teleport. Tele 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 to bada bada bada. Aa, artık onu içtim ve de böyle oldum. Teleport, tele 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 to bada hadi teleport, teleport. Tele teleport, teleport, teleport. Teleport istemiyorum artık. Oo, okey. Oh. Le le le. Impossible. Lan nereye gidiyorum? Oo, oo, teleport. Teleport, tele, aa, teleport yok artık. Yine içeyim bunu da. Lan benim ağzım nerede? Lan benim kafam. Aslı eğer bir şey içtiys, eğer bunu içtiyseniz niye fayda o kafa burada? Psych. Aa, teleport edemiyorum. Yazdım.